Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıflarla beraberiz. beşinci ünite yani ışığın yayılması ile ilgili soru çözümü yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. İlk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen aydınlatma araçlarından hangilerinde ışığın yayılması doğru gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar biz demiştik ki ışık her yöne ve doğrusal olarak yayılır demiştik. Birinciye bakalım. Burada mumumuzdan çıkan ışık her yöne ve doğrusal olarak gitmiş. O yüzden bu uygundur. İkincide el feneri yine her yöne gitmiş ama bu şekilde doğrusal gitmesi gerekirdi. Yani böyle bir eğim çizmemesi gerekirdi. O yüzden bu uygun değildir. Üçüncü de ampulümüzden çıkan ışık doğrusal gidiyor ancak buralara da yani her yöne gitmesi gerekirdi. Yani üçüncüsü de uygun değildir. Dörtte abajurdan çıkan ışığımız her yöne aynı mum gibi her yöne ve doğrusal gitmiş. O yüzden bu uygundur. Yani cevabımız Bursa olmalıdır arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise bir doğru yanlış sorumuz var. Maddelerdeki önergeleri okuyarak doğru ya da yanlışa göre uygun yolu izleyip doğru çıkışa ulaşacağız. Birinci kutuda bir kaynaktan çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğru, doğrulara ışın denir diyor. Bu doğru bir tanımdır arkadaşlar. O yüzden D'den ilerliyoruz. İki, ikincisinde ise bir yüzeye çarpan ışığın geldiği ortama geri dönmesine ışığın yayılması denir diyor arkadaşlar. Ama burada bu ışığın yayılması değil, ışığın yansımasıdır arkadaşlar. Yani bu seçenek yanlıştır. O yüzden ikinci çıkışa ulaşırız arkadaşlar. Burada bu sefer klasik bir sorumuz var. Yukarıda verilen yüzeyleri yansıma çeşitlerine göre ayırınız demiş. Biz yansımayı düzgün ve dağınık yansıma olarak ikiye ayırmıştık arkadaşlar. Düz ve pürüzsüz yüzeylerde düzgün yansıma, pürüzlü yüzeylerde ise dağınık yansıma görülüyordu. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Tahta düz bir malzeme değil. O yüzden tahtada dağınık yansıma görülür arkadaşlar. Ayna düz bir yüzeydir. O yüzden aynada düzgün yansıma görülecek. Alüminyum folyo bu düzgündür. Eğer buruşturulmuş olsaydı dağınık yansımayı alacaktık ama sadece alüminyum folyo dediği için bunu düzgün yansımayı alacağız. Alüminyum folyo.
Dalgalı su düzgün bir yüzey değil, o yüzden dağınık yansıma gerçekleşir. Asfalt yine dümdüz bir yüzey değil, o yüzden orada da yine dağınık yansıma görülür arkadaşlar. Cam düz bir yüzey, o yüzden camı düzgün yansımaya alacağız. Durgun su dalgalı suyun tam tersi. Durgun suda düzgün yansıma görülür arkadaşlar. Hatta durgun su ayna gibi kendimizi görebileceğimiz bir yer. Halı ise yine dümdüz olmadığı için dağınık yansıma görülür deriz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki şekillerde kuru asfalt ve ıslak asfalt yüzeyine gelen ışık ışınları gösterilmiştir diyor. Kuru asfalt yüzeyine gelmiş, ıslak asfalt yüzeyinde de yağmur suyu kaplamış boşlukları ve sanki düzgün yansıma gibi olacak. Dümdüz olmuş çünkü yüzey, ışık ışınları gelmiş. Buna göre yağmurlu havalarda gece yolculuğu yapan sürücülerin gözüne daha fazla ışık gelmesinin nedeni hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Islak asfalt yüzeylerde ışığın yansıma açısı daha büyüktür diyor. Burada e, düzgün yansıma da olsa dağınık yansıma da olsa geldiği açı neyse gittiği açı da o olacak. O yüzden bu seçenek yanlıştır arkadaşlar. Asfalt yüzeylerde ışık ışınları yansıma kanununa göre yansır. Tamam, doğru bir tanım. Yansıma kanununa göre her yerde yansır ama bununla bir ilgisi yok arkadaşlar. Suyun saydam bir madde olması ışığın fazla yansımasına yol açar diyor. Suyun saydam bir madde olması ışığın yansımasına değil içinden geçmesine sebep olur. O yüzden, yani bunun da konuyla bir ilgisi yok. Yağmur suyu yoldaki pürüzleri doldurarak düzgün yansımaya sebep olur diyor. Doğrudur. Yani burada yağmur suyu bu yüzeyleri doldurduğunda ışık ışınları düzgün yansıma geçirecekler ve sürücülerin gözüne daha fazla gidecekler. Dağınık yansıma olsa etrafa yayılacağı için sürücünün gözünü almayacak. Ama düzgün yansımada gelen ışık olduğu gibi sürücünün gözüne gittiği için bu seçenek doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımıza Denizli deriz. Bir diğer soruya geçelim. Gölge ile ilgili bir soru var. Tam gölge oluşumuna ait bir etkinlikte vazo kullanılmıştır diyor. Bu etkinlik sonunda yapılan çizimlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ilk çizime bakalım. Işık kaynağımız var, vazomuz var ve vazonun altına ve üstüne ışık göndermişiz ve gölgeyi vazo şekline benzer bir şekilde oluşturmuşuz. O yüzden bu çizim doğrudur. İkincisinde Yine vazonun altından bir ışık göndermişiz. Üstünden ışık bu şekilde gitmesi gerekirken ışığımız kırılmış gibi görünüyor. O yüzden bu seçenek yanlıştır. Üçüncüde ise vazonun üstünden göndermişiz ışığımızı ancak tam altından göndermemiz gerekirken biraz aşağıdan göndermişiz. O yüzden bu seçenek de yanlıştır. Yanlış olanları sorduğu için iki ve üç Denizli deriz arkadaşlar. Altıncı soruya geldik. Yine klasik bir sorumuz var. Yukarıdaki şekle göre soruları cevaplayın diyor. Burada bir yansıma olayı görünüyor arkadaşlar. Birinci soruda bakalım. Gelen ışın hangi sayı ile gösterilmiştir diyor. Şimdi burada şekilde oklara bakacağız. Yüzeye, yüzeyimiz burası. Oklar bu şekilde görünüyor. Birinci ışın yüzeye doğru geliyor. O yüzden birinci ışın gelen ışındır arkadaşlar. O yüzden bir, birinci sorunun cevabı bir numara olacak. Yansıma açısı hangi harf ile gösterilmiştir diyor. Şimdi bir numaralı ışın gelen ışınsa burası gelme açısıdır. iki numara normaldir. üç yansıyan ışındır. Normal ile yansıyan ışın arasındaki açı ise bizim yansıma açımızdır. O yüzden hangi harfle gösterilmiştir diyor. B harfi ile gösterilen açı bizim yansıma açımızdır arkadaşlar. Normal hangi sayı ile gösterilmiştir diyor. Normali yazdık. iki numara normaldir. Gelme açısı hangi harfle gösterilmiştir diyor. Gelme açısı gelen ışınla normal arasındaki açıydı. Bu şekilde A harfi ile gösterilen açı gelme açısıdır arkadaşlar. Yansıyan ışın hangi harf ile gösterilmiştir diyor. Yansıyan ışını sayı ile göstermişiz. üç numara ile gösterilen ışın bizim yansıma, yansıyan ışınımızdır arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Gölge oyunu etkinliğinde ellerin farklı şekillerde bir araya gelmesiyle bazı hayvanlara ait gölgeler oluşturulmuştur diyor. Bu etkinliğe göre yapılan çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi birincide gölge ve gölge oluşturan nesne aynı boydadır diyor. Şimdi bakalım, burada bir el var. Burada da bir köpek gibi bir resim gölge oluşturmuşuz. Şimdi gölge burada daha büyük. Burada da sanki el daha büyük gibi görünüyor. Yani aynı boyda değil arkadaşlar. Işığın doğrusal olarak yayılması gölge oluşumunda etkilidir diyor. Bu doğru bir seçenek arkadaşlar. Işık doğrusal yayılıyor ki bu mesela işte parmaklarımızın arasından ışığın geçmesiyle ayrıntılı bir gölge oluşabiliyor. Opak maddeler ışığı geçirmediği için tam gölgeleri oluşur diyor. Gölgenin oluşması için maddenin opak olması şarttır arkadaşlar. O yüzden üç de doğrudur. O halde cevabımız Ceyhan iki ve üç olmalıdır arkadaşlar.
Bir diğer sorumuzda bir gazete haberi verilmiş. Gazete haberinde verilen ayın gölgesi dünyanın üzerine düştü başlığı aşağıdaki ifadelerden hangisinin kanıtı olarak gösterilemez diyor arkadaşlar. Şimdi ay opak bir cisimdir diyor Adana'da. Ayın gölgesi oluştuğuna göre demek ki ay opak bir cisim olmalı ki gölgesi oluşabilsin. O yüzden bir doğrudur arkadaşlar. Işık ışınları her yöne yayılır diyor. Bu doğru bir tanım, kabul ediyorum ama Ceyhan'a bir bakalım. Işık ışınları doğrusal olarak yayılır diyor. Şimdi gölgenin oluşması için doğrusal olarak ışığın yayılması gerek. Yani her yöne, daha doğrusu doğrusal olmadan yayılsa zaten gölge oluşamaz. O yüzden bu da doğrudur. Ay dünya ile güneşin arasına girer diyor. Ayın gölgesinin, yani şurada güneşimiz olsun. Burada dünyamız olsun. Burada da ay olması lazım ki şöyle çizdiğimizde ayın gölgesi dünya üzerine düşebilsin. O yüzden ay dünya ile güneş arasına girmiştir diyoruz. Burada bu haberin, yani bu haberin oluşmasını sağlayan şeyin kanıtı Bursa olamaz arkadaşlar. Bursa kendi içinde doğru bir tanım, ancak bununla herhangi bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Aşağıdaki soruları verilen şekle göre cevaplayınız demiş dokuzuncu soruda. Şimdi şekildeki ışının yansıma açısı kaç derecedir diyor. Biz yansıma kanunlarında önceki klasik soruda da bakmıştık. Bu bizim gelen ışınımız. Bu bizim normalimiz. Bu da bizim yansıyan ışınımız arkadaşlar. Yansıma açısı gelme açısına eşit olmalıydı. Gelme açısı da gelen ışınla normal arasındaki açıydı. Şimdi burası kırk beş derece ise normalde yüzeye dik olarak gidiyorsa buradaki açı doksan derece eksi kırk beş derece, yani kırk beş derece olmalıdır. Ama bu bizim gelme açımız. Yansıma açısı ise gelme açısına eşitti. O yüzden burası da, yani bizim yansıma açımız da kırk beş derece olmalıdır. O halde cevabımız kırk beş derece olarak çıkar arkadaşlar. Şekildeki ışının gelme açısı kaç derecedir diye sormuş bir diğer soruda. Burada yine bu bizim gelen ışınımız. Burası bizim normalimiz. Burası da bizim yansıyan ışınımız arkadaşlar. Gelme açısı gelen ışınla normal dere, normal arasındaki açıydı. O yüzden burası bizim gelme açımız olacak. Normal yüzeye dik geldiği için buradaki soruda gelme açısı doksan derece eksi otuz derece olmalı arkadaşlar. Buradan da cevabımız altmış derece olarak çıkar. Bir diğer sorumuza geçelim. onuncu soruda bir basketbol oyuncusu K noktasında belli bir yükseklikte bulunan topu ok yönünde atmaktadır diyor. Tamam. Topun hareketinin ışığın düzgün yansımasına benzetilebilmesi için başka bir oyuncu topu aynı yükseklikte hangi nokta üzerinde tutmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi burada düzgün yansıma gibi olması için bu N noktasından bir dikme çiziyoruz. Bunun adı normal. Ve bu topumuz bu şekilde gidecek. Dolayısıyla bura gelme açısı, buradaki açı ise bizim yansıma açımız olacak. Ve yatay, yani şu açı ile bu açının aynı olması için buradaki açı ile buradaki açının da aynı olması gerekir. Dolayısıyla yükseklik aynı olacağı için yataydaki mesafe de aynı olsun ki bu iki açı birbirine eşit olsun arkadaşlar. O yüzden yatayda aynı mesafe olması lazım diyoruz. O yüzden bir, iki, üç birim sola doğru gitmiş. Sağa doğru da yine üç birim gideceğiz. bir, iki, üç birim. Yani burada tam şu R noktasının hizasında bir vatandaş bu topu tutarsa o zaman bu yansıma çeşidi olarak düzgün yansımaya benzeyecektir. O halde cevabımız R noktası yani Ceyhan olarak çıkacaktır arkadaşlar. on birinci soruda tenis topunun zemine çarpması ve zeminden sekmesi ışığın yansıması ile benzerlik gösterebilir diyor. Doğrudur. Bir tenis topunun zemine çarptıktan sonraki hareketleri aşağıdaki görsellerde verilmiştir diyor. üç tane şekil var. Topumuz gelmiş, çarpmış, gitmiş. Yine gelip çarpmış, geldiği ortama geri dönmüş ve yine gelip e, geri dönmüş. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci şekilde top dağınık yansıyan ışın gibi davranmış ve yansıma kurallarına uymamıştır diyor. Arkadaşlar bir ışın ne şekilde yansırsa yansısın yansıma kurallarına uymak zorundadır. O yüzden yansıma kurallarına uymamıştır ifadesi burada yanlıştır. İkinci şekil yani buradaki düzgün yansımaya örnek gösterilebilir ve gelme açısı ile yansıma açısı eşittir diyor. Kabul ederiz. Çünkü burada sanki bir gelen ışın gibi burada da yansıyan ışın gibi görünüyor ve yansıma kanunları gereği gelme açısıyla yansıma açısı mecburen birbirine eşit olmak zorundadır. Üçüncü şekil yani buradaki Normal üzerinden gelen ışın kendi üzerinden geri yansır kuralına örnek verilebilir. Biz demiştik ki bir ışın normal üzerinden yani bir yüzeye dik açıyla gelirse kendi üzerinden geri yansır. Burada topumuz da sanki dik açıyla geliyor gibi gelmiş ve geldiği ortama geri dönmüş. O yüzden buna uyar, yani doğrudur. O halde cevabımız Ceyhan olmalıdır arkadaşlar. on ikinci soru bir klasik soru. Tabloda verilen maddeleri ışığı geçirme durumlarına göre ilgili kutuya yazınız demişiz. Burada çeşitli maddelerimiz var. Saydam, yarı saydam ve opak madde olarak ayıracağız. Şimdi saydam madde ışığı geçiren maddeydi arkadaşlar. Yarı saydam madde de ışığın bir kısmını geçiriyor, bir kısmını geçirmiyordu. Opak maddeler ise ışığı geçirmiyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Buzlu cam ışığın bir kısmını geçirir. O yüzden buzlu cam yarı saydam bir maddedir arkadaşlar. Tahta ışığı geçirmez. O yüzden tahta opak bir madde deriz. Kitap yine ışığı geçirmez. Opak bir maddedir. Cam, camın içerisinden ışık geçtiği için o yüzden cam saydam bir maddedir deriz arkadaşlar. Su yine içerisinden ışık geçebiliyor. O yüzden su da saydam bir maddedir. Yağlı kağıt ışığın bir kısmını geçirir, bir kısmını geçirmez. O yüzden yağlı kağıdı yarı saydam maddelerin içine alırız arkadaşlar. Kapı yine kapıdan ışık geçmediği için kapı opak bir maddedir. Hava ise içerisinden ışık geçebildiği için havayı saydam maddelerin içerisine alırız arkadaşlar. on üçüncü soru. Şekilde bir filin üç farklı cisim arkasından görüntüsü verilmiştir diyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım şekle. K cisminin arkasında hiçbir şey görünmüyor. L'de biraz görünüyor. M'de ise fil tamamen görünüyor. O halde K cismi opak bir cisim olmalı. L cismi yarı saydam bir cisim olmalı. M ise saydam bir cisim olmalıdır arkadaşlar. Bakalım hangileri doğrudur diyor. K cismi ışığı geçirmeyen opak bir maddedir demiş. Doğrudur. L cismi yağlı kağıt ve ya da tül perde olabilir demiş. Doğrudur çünkü yarı saydam. M cismi üzerine düşen ışığın tamamını geçiren saydam bir maddedir demiş arkadaşlar. Filimizin burada e, tamamı net bir şekilde görülebiliyor. O yüzden M saydam olmalı demiştik. O yüzden bu da doğrudur. Yani cevabımız Denizli olmalıdır arkadaşlar.
on dördüncü soruda elektrikli cam filmi camlarda perde yerine kullanılan bir sistemdir demiş. Filmlerin üzerinden geçen elektrik akımı süresi cam filmin ışığı geçirme miktarını değiştirir. Böylece opak filmlere elektrik verilerek cam haline getirildiği gibi elektrik kesildiğinde de duvar görüntüsü elde edilir diyor. Elektrik enerjisi verilen camlarda meydana gelen değişiklik aşağıda gösterilmiştir diyor. Camlarda meydana gelen bu değişiklik aşağıdaki grafiklerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Şimdi sırayla bakalım camlara. Dışarısı normalde görünmüyor. Elektrik vermişiz. Biraz saydam olmaya başladı. Biraz daha verdik. Biraz daha saydam oldu. En sonunda dışarıyı tamamen gördük ve durum iyice saydam olmaya başladı. Şimdi Denizli'de opaklaşma miktarı diyor. Yani ışığı geçirmeme miktarı. Grafiğe göre önce sabit gitmiş, sonra opak olma durumu azalmış diye görünüyor. Ama sabit gitme diye bir şey yok. Yani eğer opaklaşma miktarı sabit gitseydi buradaki üç dakika sonra da aynı birinci resimde olduğu gibi olurdu. O yüzden bu yanlıştır. Işığı geçirme miktarı gitgide art, azalmış diyor. Ama şekilde ışığı geçirme miktarı gitgide artmış ki ben en sonunda dışarıyı net bir şekilde görebiliyorum. O yüzden bu da yanlıştır. Opaklaşma miktarı yani ışığı geçirmeme miktarı gitgide artmış diye söylüyor Bursa'da. Ama artsaydı eğer, artsaydı eğer bunun tam tersi gibi olurdu. Yani sanki dışarıyı görüyor ama zamanla göremiyor haline gelirdim. O zaman bu da yanlıştır. Adana'da demiş ki saydamlaşma miktarı gitgide artmış ve sonra sabit kalmış. Yani bakalım, saydamlaşma yani ışığı geçirme miktarı zamanla artmış ki görebiliyorum dışarıyı. Artmış, artmış, artmış ve bundan sonra yine sabit gidecek. O yüzden bu doğrudur. Cevabım da Adana, Adana'dır derim arkadaşlar. on beşinci soru klasik bir soru yine. Aşağıdaki şekilde karanlık ortamda porselen vazonun tam gölgesi perdeye yansımaktadır diyor. Buna göre verilen soruları cevaplayınız demiş. Şimdi fenerimiz var. Burada bir vazomuz var. Burada da bir gölgemiz var perde üzerinde. Porselen vazo el fenerine yaklaştırılırsa, yani bu vazoyu bu tarafa doğru çekersem gölge nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar cismi ışık kaynağına yaklaştırırsak bizim gölgemiz büyür. Çünkü yani cismi biz vazoyu şuraya bu şekilde koyduğumuzda şöyle gidecek ışınlarımız. O yüzden perdemiz daha da büyük olacak. Ee, perdemizin üzerindeki gölgemiz daha da büyük olacak. El feneri porselen vazodan uzaklaştırılırsa gölge nasıl değişir demiş. Şimdi biz el fenerini buraya koysaydık bu sefer şöyle gidecekti. Yani gölgemiz daha da küçülür deriz arkadaşlar. Perde porselen vazodan uzaklaştırılırsa gölge boyu nasıl değişir demiş. Biz perdeyi buraya getirseydik bu sefer şöyle gidecekti. Yani şurada bir gölgemiz olacaktı. Yani gölgemiz büyür deriz arkadaşlar. on altıncı soruda opak cisimler ışık ışınlarına engel olduğu için karanlık bir bölge oluşur diyor. Bu bölgeye tam gölge adı verilir demişiz arkadaşlar. Gölgelerin resimdeki gibi oluşması için ışık kaynağının kaç numaralı noktaya konması gerekir diye sormuş. Şimdi ben bir numaraya bir ışık kaynağı koysaydım buradaki elmaların bu şekilde bir gölgesi oluşamazdı. Çünkü buradan aydınlık gelecek. O yüzden Adana şıkkı gider. iki numaraya ışık kaynağımızı koysaydık. Buraya koyduğumda buradaki yani gölgeler burada tamam ama bu sefer burada böyle bir gölge oluşması gerekirdi. Ama bizim gölgemiz buna benzemiyor. O yüzden Bursa'da gider. üç numaraya bir ışık kaynağı koyduğumuzda bu taraf böyle bu şekilde bütün gölgelerin oluşumu doğru bir şekilde gösterilmiş. O zaman bu olabilir deriz. Ama biz Denizli'ye de bakacağız. dört numaraya buraya bir ışık kaynağı koyduğumda ise yine burada bu, bu tarz bir gölgenin oluşması mümkün değil. O yüzden Denizli'de gider. O halde cevabım Ceyhan olarak çıkar arkadaşlar. on yedinci sorumuzda Ceren sokak lambasının altında farklı noktalarda durarak gölgesini kontrol ediyor demiş. Buna göre Ceren'in gölge boyu ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demişiz arkadaşlar. M noktasında iken en uzun olur demiş gölge boyu. Şimdi şu şekilde çizelim. M noktasındaki gölgesinin boyu bu kadar arkadaşlar. L'de ise tabi tam çizmek lazım. Şu kadar bir gölgemiz var. K'da ise şöyle bir gölgemiz olacak arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımız zaman en uzun gölge boyu M noktasında, L'de biraz daha kısa, K'da ise en kısa olacak. O yüzden M noktasındayken en uzun cümlesi doğru bir cümledir. K'da iken en kısa olur diyor. Doğrudur. L noktasındayken kendi boyuna eşit olabilir diyor. Eğer burada olabilir dediği için doğru kabul ederim arkadaşlar. O yüzden cevabım Denizli olur.
on sekizinci soruda ışık kaynağının önüne saydam olmayan bir cisim konulduğunda cismin arkasında ışık almayan bir bölge oluşur. Oluşan bu karanlık bölgeye tam gölge adı verilir demiş. Doğrudur, bu tanımı biliyoruz. Görselde verilen cismin ve ışık kaynağının konumları aşağıdaki yönergeler doğrultusunda değiştiriliyor demiş. Buna göre her üç durum birbirinden bağımsız olarak uygulandığında cismin ekran üzerinde oluşan gölge boyu aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi normalde standart olana bakalım. Yani hiçbir değişim yapılmadan önce ışık kaynağımız burada, cismimiz burada, gölgemiz burada ve gölgemizin boyu on santimetre. Birinci durumda cisim K noktasına getirilir diyor. Ben cismi buraya getirdiğim zaman benim gölgem daha da büyüyecek. Doğru mu arkadaşlar? O yüzden birinci durumda on santimetreden daha büyük, daha uzun bir gölge lazım. O yüzden Adana şıkkı gider, Denizli şıkkı da gider, B ve C kalır. İkinci durum cisim M noktasına getirilir diyor. Yine ben cismimi M noktasına getirirsem bu sefer benim gölgem biraz daha küçük olacak. Yani on santimetreden daha küçük bir gölge boyu lazım. B ve C içerisinde ikinci durumda sekiz santimetre olabilir ama on santimetre olamaz. O yüzden cevabım Bursa olacak ama üçüncü duruma da bakalım. Işık kaynağı K noktasına yaklaştırılırsa diyor. Ben ışık kaynağını buraya doğru çekersem cismimden bu şekilde bir ışın geçecek ve benim gölge boyum uzayacak. Yani on santimetreden büyük bir değer lazım. on iki olabilir. O yüzden cevabım Bursa'dır arkadaşlar. on dokuzuncu soruda şekildeki ışık kaynağının önüne futbol ve tenis topu konularak perde üzerinde gölge oluşması sağlanıyor demiş. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge nasıl görünür diye söylemiş. Şimdi çizelim. Gönderiyorum. Futbol topunun iki ucundan da gönderdim. Şöyle bir gölgem oluştu arkadaşlar. Tenis topundan da yine şöyle bir ışın gönderdik. Şu şekilde oldu. Yani yukarıda bir büyük yuvarlak, aşağıda bir küçük yuvarlak olması gerekir. Şıklara baktığımda doğru şık Denizli'dir arkadaşlar. Son soruda ise aşağıda şekli verilmiş opak maddeler üzerine ışık ışınları gönderilmiş ve tam gölge oluşması sağlanmıştır diyor. Işık kaynağımız, cismimiz ve ekranımız var. Buna göre cisimlerin ekran üzerinde oluşturduğu tam gölge aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor.
Şimdi ben cisimlere yan taraftan bir ışık gönderiyorum. Yani bu açıyla, baktığımız açıyla bir ışık göndermiyoruz. O halde Adana ve Ceyhan şıkları gider çünkü gölgenin yandan ışık gönderilmiş şekliyle oluşması gerekir. Kalan Bursa ve Denizli şıklarımız var. Burada da cisimler üst üste olduğu için Denizli'deki gibi arada bir boşluk olmaması gerekir. O yüzden Denizli şıkkı da gider. Doğru cevabımız Bursa olarak çıkar arkadaşlar. Evet, soru çözüm videomuz burada bitti. Aydınlar Eğitim Kurumları olarak eğitim işi vicdan işidir diyoruz arkadaşlar. Evde kal ve sağlığına dikkat et diyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.